Sevgili dostlar, sıkı tutunun. Wednesday evreninden gelen fısıltılar bildiğimiz her şeyi alt üst edecek gibi. Hani Netflix bize Lady Gaga'nın ikinci sezonda efsanevi öğretmen Rosaline Rotwood olacağını söylemişti ya, işte o bilginin altında öyle bir gizem yatıyor ki tüyleriniz diken diken olacak. Gelin tüm bu çılgın iddiaların, akıllara durgunluk veren teorilerin ve şok edici aile sırlarının nasıl iç içe geçtiğini adım adım keşfedelim. Netflix mi yalan söyledi yoksa hikayenin kendisi mi koca bir sır perdesiyle örtülü? Bugün sizlere Wednesday'in ikinci sezonu hakkında yepyeni bir bakış açısı sunmak için buradayım. Özellikle merakla beklediğimiz ikinci cilt öyle görünüyor ki tonlarca ilginç şeyi ortaya çıkaracak. Ama şimdi asıl bombaya gelelim. Wednesday'i canlandıran Jenna Ortega ve annesi Morticia'yı oynayan Catherine Zeta-Jones son röportajlarında öyle açıklamalar yaptılar ki ortalık bir anda karıştı. İkisi de adeta uğursuz bir spoiler verdi ve bu açıklamalar Lady Gaga'nın bu sezonki gerçek hikayesini bambaşka bir boyuta taşıyor. Kim bilir, belki de ünlü şarkıcı dizide ama biz onu henüz gerçek kimliğiyle görmedik. Bu gizemin perdesini aralamak için hemen bir beğeni bırakın, inanın tanıtım için çok yardımcı oluyor. Ayrıca aşağı kaydırın, abone ol tuşuna tıklayın ve bu sezonun ikinci cildindeki hiçbir heyecanı kaçırmayın. Şimdi gelelim meselenin özüne. Wednesday'in ikinci sezonu kanalımızdaki diğer videolarımda da bahsettiğim gibi oldukça ilgi çekici. En azından sezonun ilk 4 bölümü öyle değil mi? Gizem dolu, daha olgun ve birden fazla yöne sapabilen bir hikaye sunuyor. Ancak Netflix'in aylar önce tanıtım unsuru olarak kullandığı bazı beklentiler ne yazık ki henüz gerçekleşmedi. İşte bunlardan biri de ünlü şarkıcı Lady Gaga'nın bu sezon görünmesi beklentisiydi. Netflix bir süre önce bunu resmen doğrulamıştı. Hatta çekimlerin yapıldığını ve onun önemli bir karakter olacağını belirtmişlerdi. Hatırlıyor musunuz, 31 Mayıs'ta gerçekleşen ve şahsen benim de sizin için burada ele aldığım Netflix etkinliği TUDUM'da bu bilgi verilmişti. Orada bir vlog ve her şey var, izlemediyseniz mutlaka bakın, inanılmazdı. Asıl mesele benim orada olmam değil tabii, asıl mesele bu etkinlikte Lady Gaga'nın karakterinin ilk kez resmi olarak tanımlanmasıydı. Netflix, Lady Gaga'nın Nevermore'dan efsanevi bir öğretmen olan ve Wednesday'in karşısına çıkacak olan Rosaline Rotwood adında bir karakteri canlandıracağını doğruladı. Tanım buydu. Sezonu kapsayan son videolarımı takip ettiyseniz karakterinin Addams ailesinin Nevermore bölgesinde yaşadığı kulübeyle, yani Morticia'ya konseyde görev yapması için verilen ve girişindeki tabelada Rotwood Cottage yazan kulübeyle bir bağlantısı olduğunu görmüşsünüzdür. Rotwood kulübesi, yani Rotwood ailesi. Lady Gaga'nın karakterinin tam soyadı da Rosaline Rotwood. Başka bir deyişle büyük olasılıkla bu kulübeyle bağlantılı görünecekti. Efsanevi bir öğretmen olarak tanımlandığı için geri dönecek ve kulübeyle ilgili bir şeyler orada başlayacaktı. Ama şimdi asıl bombaya dikkat kesilin. Hollywood'da tanınan Entertainment Tonight web sitesi kısa süre önce dizinin oyuncu kadrosuyla yaptığı bir dizi röportaj yayınladı ve buradaki ana odak noktası Jenna Ortega ile annesi Morticia'yı canlandıran Catherine Zeta-Jones'un açıklamalarıydı. İkisi de öyle şeyler söylediler ki resmen bir spoiler seviyesinde ifşaatlarda bulundular. Jenna'dan başlayarak Lady Gaga'ya ve onun önemine değiniyorlar ve öğretmen olacağını soruyorlar. Hani sadece teyit etmek için öğretmen mi olacak diye sordular değil mi Jenna? Ve Jenna'nın cevabı, öğretmen değil, Evet, değil. İşte size küçük bir ipucu. Duyduğunuz her şey yanlış. Haklısın dostum, sanki bu röportajda Netflix'in yalan söylediğini düşündü. Röportajın devamı ve daha ilginç noktaları var ama öncelikle buradaki ifadesi ne anlama geliyor? Netflix'in Tudum'daki resmi açıklaması, yani Lady Gaga'nın karakterinin efsanevi bir öğretmen olacağı yönündeki ilk ifşası bir yalan. O bir öğretmen değil. Sonra düşüneceksiniz, tamam ama o zaman kim? Peki Netflix'in açıklamasının neresi yalan, gerçekten yalan mı söylediler yoksa sadece bir karışıklık mı var? İşte tam burada Jenna Ortega'nın sözlerinin ve hatta Netflix'in kendi ifşasının hikayenin içinde bir yalan olabileceği ihtimali devreye giriyor. Wednesday'in annesini oynayan Morticia'yı canlandıran Catherine Zeta-Jones ne ekledi biliyor musunuz? Aslında Addams ailesiyle genetik bir bağ olduğunu düşünüyorum. Evet sevgili dostlar, şimdiye kadarki röportajlarda verebilecekleri en büyük ipucunu ve spoiler'ı veriyorlar. Bu açıklama neyi gösteriyor? Lady Gaga'nın karakterinin görünüşe göre Addams ailesinin bir parçası olduğunu. Peki sezon başında ilk 4 bölümde henüz görünmeyen, kayıp ortadan kaybolan Addams ailesinden kişi kimdi? Evet, Ofelia teyze, tıpkı şu anki Wednesday gibi güçleri yüzünden deliren teyze. Gözyaşları Wednesday'inki gibi simsiyah oldu ve hemen Willow Hill Psikiyatri Kliniğine yatırıldı. Morticia, Chico amcadan kendisini kontrol etmesini istediğinde ortadan kayboldu ve bu hikayede 10 yıldan uzun süredir kayıp. Peki sonra bunu görüp sorabilirsiniz. Tamam ama Rosaline Rotwood adını açıkladılar. Ofelia teyze ne demek? Netflix öğretmen olduğu konusunda yalan söyledi. İsim konusunda da yalan söyleyebilirlerdi. Ama ben Netflix'in yalan söylediğini düşünmüyorum. İşte asıl ve muhtemel açıklama burada devreye giriyor. Bu kısmı bir teori olarak ele alın, tamam mı? Haklı olmaya çalışmıyorum. Doğru değilse sorun değil. Ama şimdilik bana en mantıklısı bu geliyor. Netflix'in etkinlikteki ifşasıyla Jenna Ortega'nın şimdiki konuşmasını bir araya getirince bana hikayenin içinde bir yalan, hikayenin içinde bir aldatmaca gibi geliyor. Kulübenin var olması, üzerinde gerçekten Rotwood adının olması bu Rotwood ailesinin var olduğu anlamına geliyor. Ya da en azından bugün veya bir zamanlar bu isimde biri var. Önemli bir şey yapmış ve bir daha asla yapmamış bu isimle bilinen ve ailesine onun adını vermiş biri. Başka bir deyişle Netflix'in ifşa ettiği Rosaline Rotwood isminin yanlış olduğunu düşünmüyorum. Ama aslında Lady Gaga'nın karakteri birkaç yıl önce Wednesday'in ortalıkta olmadığı ve Addams ailesinin Wednesday gelmeden birkaç yıl önce orada öğretmenlik yapmış efsanevi bir kişi olan Nevermore'dan yeni bir öğretmen olarak bu isimle gelebilir. Yani efsanevi bir öğretmen olarak kabul ediliyor, dolayısıyla kulübe de öyle ve orada öğretmenlik yapmak için geri dönecek veya en azından hikayede efsanevi bir öğretmen olduğunu söyleyerek ve Rosaline Rotwood ismiyle görünecek. Ama hikaye ilerledikçe bu karakter Wednesday'in ailesiyle, özellikle Morticia ve Büyükanne Addams ile bağlantı kurduğunda aslında hep Ofelia teyze olduğunu, sadece farklı bir isim kullandığını ve hiç var olmamış biri olarak kabul edildiğini keşfedeceğiz. Öğretmen olduğu karakterin anlattığı bir yalandır ve bu ortaya çıkacak ve sonunda Wednesday Ofelia teyze olduğunu keşfedecek. Ve daha fazlasını söyleyeceğim, belki de karakterin anlattığı bir yalan bile olmayabilir. Bir de şu ihtimal var, tamam mı? Teori riskli işte, tamam mı? Ama bir de Morticia'nın karakterin ismini kendisi uydurmuş olma ihtimali var ve karakter geliyor ama Morticia yüzünden Rosaline Rotwood olarak muamele görüyor. Neden mi? Çünkü Morticia'nın Wednesday için duyduğu çaresizliği görüyoruz ve Ophelia ile ilgili her şeyden uzaklaşıyor.
Eğer olmazsa pazarlık konusu falan değil, kitabı yakıyor, olmasını istemiyor ve her şeyi yapıyor. Hikayede amca Chico'yu onu bulması için Söğüt Tepesi'ne gönderdiği ve kaybolduğu söyleniyor. Hatta amca Chico'dan kayboluşuyla ilgili bu hikayeyi anlatması için onu saklamasını, adını değiştirmesini ve ailesini asla etkilememesi için onu gizli tutmasını istemiş olabilir. Çünkü Wednesday'in ve teyzesinin güçleri aynı olduğu için muhtemelen Wednesday'in başına gelebilecek bir durumu keşfetmiş. Bu değişime Morticia'nın kendisi sebep olmuş olabilir. Geçmişte onu saklamak için kız kardeşinin adını kullanmıştı. Ya da aslında kız kardeşi şimdi hikayede belirip Wednesday'in güçleri meselesini riske attığında Wednesday'in teyzesi yakında olduğu için güçlerini elde edebileceğini görüyor. Wednesday'in aslında Ofelia teyze olmasına rağmen ona inanmasını sağlamak için adının Rosaline Rotwood olduğunu uydurabilir. Morticia'nın görevlerinden biri Wednesday'in bunu öğrenmesini, bu güçleri daha da geliştirmesini mümkün olduğunca engellemek çünkü kızının delireceğinden korkuyor. Dediğim gibi bu kısım bir teori. Doğru olup olmadığını bilmiyorum. Morticia'nın bu ismi bir şekilde uydurup uydurmadığını bilmiyorum ama en mantıklısı Netflix'in etkinlikte bir şeyi ifşa etmesi ve şimdi de aktrisin yanlış olduğunu söyleyerek başka bir şeyi ifşa etmesi, hikayede Lady Gaga'nın karakterinin iki isminin olması. Hikayede aslında hikayenin bir kısmı yalan. Bilgi konusunda yalan söyleyen Netflix değil. Hikayede o Rosaline Rotwood adıyla geliyor. Daha sonra Ofelia teyze olduğunu öğreneceğiz. Dediğim gibi nasıl olacağını bilmiyorum. Ama bu en olası yol gibi görünüyor çünkü Netflix'in bir tanım hakkında yalan söyleyeceğini sanmıyorum. Bu karakterin özellikle de böyle büyük bir etkinlikte her şey hakkında yalan söylemesi, kulübede soyadı olmasına rağmen var olmayan bir isim uydurması ve efsanevi bir öğretmen olduğunu söylemesi. Jenna Ortega'nın da öğretmen olmadığı konusunda yalan söyleyeceğini sanmıyorum. Yani aslında tarihten bir şey olmalı, hatırlamaya değer. Jenna Ortega'nın 40 ay önce başka bir filmin tanıtımını yaparken aynı web sitesi Entertainment Tonight'a verdiği bir röportaj vardı. Röportajın ortasında Wednesday ve Lady Gaga'nın karakteri hakkında soru sormuşlardı. Aynı röportajda Lady Gaga'nın karakterinin insanların beklediği gibi olmayacağını söylemişti. Bu 40 ay önce verdiği bir söylenti. Başka bir deyişle hikayede onun bir şey olduğuna sonra başka bir şeye inandıran bir ters köşe var. Çok mantıklı değil mi? Bunun sizin de düşündüğünüz yol olduğuna inanıyor musunuz? Eğer sizin fikriniz farklıysa yorum olarak buraya da gönderin. Wednesday sezonunun hiçbir yayınını kaçırmamak için kanala abone olmayı da unutmayın.